İlginç bir konuyu konuşacağız bugün. Bilmiyorum, umarım e, aramızda sağlıkçılar da vardır, hukukçular da vardır. Belki karşılıklı olarak bu konuya bir çözüm bulabiliriz. E, ben e, yaklaşık on yıldır sağlık hukuku anlatıyorum. E, doktora tezim de bu alanda. Ve sağlık hukuku e, benim aslında anlatmaya başladığım zaman bu kadar önemli değildi. Hatta e, beni eleştiriyordu hocalarımın çoğu da. E, sağlık hukuku alanıyla ilgili bir şeyler yapıyorsun ama hani bunun sana getirisi ne olacak? Sağlık hukuku çok da böyle yeni bir alan, çok bir şey çıkmaz oradan diye düşünüyorlardı. E, biraz biliyorsunuz hani bizde birazcık daha klasikleşmiş alanlara yönelmek gerekiyor. E, ama ben daha sonrasında artık bu konuyu e, yeni yeni özellikle işte bu pandemi dolayısıyla daha da artık e, sağlık hukuku ciddi yaygınlaşmaya başladı. E, Ama önceki aşamalarında da biraz daha böyle bir son beş yıldır herhalde yaygın olduğunu düşünebiliriz. Ve bu alanda insanların bilinçlendiğini de görebiliyoruz. Bazen e, aşılamada çok seyrek hallerde kalıcı yan etkiler gözlemlenebiliyor. Kasten e, enfeksiyon yoluyla zayıflatılmış bir hastalık oluşumuyla aşılanan kişinin sağlığının tehlikeye düşmesi söz konusu olabiliyor. Bu durumda vücut bütünlüğü hakkına yapılan müdahalenin ağırlaşmış olduğundan bahsediyoruz. Yani artık normal bir müdahale değil bu. Ağırlaşmış bir müdahaleden bahsediyoruz ve bu da kişiye doğrudan doğruya aslında onun anayasal hakkına bir müdahalede bulunulmuş olduğunu gösteriyor. Nitekim biz Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarında da bunu görüyoruz. Elbette ki orada henüz kovid on dokuza dair bir karara rastlamıyoruz ama bu müdahaleler kişinin özellikle az önce başta daha eğitime başlarken söylemiş olduğum özellikle ebeveynlerin çocuklarına bu zorunlu aşıları yaptırmak istememeleri kaynaklı uyuşmazlıklar vardı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne taşınmış olan. Oralarda görmüş olduğumuz kriterlerden yola çıkmaya çalışıyoruz aslında. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne göre de bu müdahaleler kişinin sağlığına zarar vermediği sürece haklıdır ya da meşrudur. E, bu aşı da işte mesela aşı ya da üçüncü kişi yararına müdahalelerin organ nakli gibi, kan nakli gibi bunlar da e, bir takım istisnalardan sayılabiliyor. Genel itibariyle e, aşıyla alakalı aşı karşıtı olabilmek için bazı gerekçelere baktığımız zaman neler olabilir şimdi şu aşamaya kadar anlattıklarım içerisinde? Bir kere e, aşıya dediğim gibi hani bir kutuplaşma söz konusu bu noktada. Aşıların cıva, alüminyum, eter, antibiyotik ya da birçok kimyasal içerdiğini, bunlardan e, hani zarar görmemek adına karşı olan e, insanlar var. Aşı üreten firmaların çok büyük gelirler elde ettiği için art niyetli bir pazar olarak karşımıza çıktığı ve bizi aslında kullandıklarını düşündüğümüz için reddediyor olabiliriz. Aşılanma yerine bu hastalığı geçirerek daha iyi bir bağışıklık sağlanır düşüncesiyle reddedenler var. Tamamlayıcı ya da e, alternatif tıp daha etkin ve yan etkisi de daha azdır diyerek buna karşı çıkanlar var. Aşıların etkinliğini ve güvenilirliğini kanıtlayan çalışmalar yoktur diye buna karşı çıkanlar var. Bugün benim belki anlatmış olduğum bilgilerin e, çoğunluğunda aslında bu endişe vardı.